PL-SQL'de çok satırlı sorgular can sıkıcı olabilir. Gelin cursor'larla bu işi nasıl profesyonelce hallederiz görelim. Bugünün yol haritası bu. Önce problemi, sonra çözümü ve en iyi uygulamaları konuşacağız. Temel soru şu. Birden çok satır döndüren bir sorguyu nasıl işlersiniz? Çünkü bildiğiniz gibi standart select into burada patlar. Evet, select into birden fazla sonuç alınca too many rows hatası fırlatır. E peki çözüm ne? Çözümümüz basit. Cursor kullanmak. İşte bu kadar. Yani sorgu sonuçlarınız üzerinde satır satır gezinmenizi sağlayan bir tür işaretçi gibi düşünebilirsiniz. Kısacası cursor'lar sorgu sonuçlarını tutar ve verileri satır satır işlememizi sağlar. Büyük veri setleri için harika. Şimdi işin eğlenceli kısmına gelelim. Klasik yöntemle modern, tavsiye edilen yöntemi karşılaştıralım. Klasik yöntem 4 adımlı. Tanımla, aç, satırları çek ve kapat. Her adımı manuel yönetirsiniz. Kodda da görüyorsunuz open, fetch, close hepsi manuel. Çalışır ama çok fazla angaryası var. Neyse ki çok daha modern bir yolumuz var. Cursor for Loop. Burada her şey otomatik. Açma, satır getirme, kapatma. Döngü bittiğinde her şeyi kendi halleder. İşte aynı mantık for döngüsüyle. Ne kadar kısa ve temiz, değil mi? Hata riski de çok daha az. Kısacası modern yöntem her açıdan kazanıyor. Daha az kod, daha az hata ve çok daha okunaklı. Peki ya daha fazla esnekliğe ihtiyacınız varsa? Mesela prosedürler arası veri taşımak için? İşte burada ref cursor devreye giriyor. Kendisi tek bir sorguya bağlı olmayan dinamik bir cursor işaretçisidir. Bununla dinamik sorgular yazar, prosedürleri arası sonuç setleri paslar, istemci uygulamalara veri dönersiniz. Şimdi de işin ustalığına gelelim. Kaliteli cursor kodu yazmak için 3 profesyonel kural. İlk kural, cursor'ınızın verilerini tutmak için %rowtype ile tanımlanmış kayıtlar kullanın. Rowtype sayesinde sorguya yeni bir sütun ekleseniz bile kodunuz bozulmaz, inanılmaz esneklik. İkincisi, döngüden çıkış koşulunda not %found yerine daima %not found kullanın, okunabilirlik için çok daha iyi. Ve en önemlisi, mümkün olan her zaman klasik yöntem yerine cursor for loop'u tercih edin. Bu kadar basit. Toparlarsak, cursor'lar çok satırlı sorguları çözer, for loop en iyisidir, ref cursor esneklik sağlar ve percent row type hayat kurtarır. Peki, artık kodlarınızda cursor'ları daha verimli kullanmaya hazır mısınız? Bu bilgilerle çok daha profesyonel kodlar yazabilirsiniz.
Merhaba. Bu bölümde PL-SQL'de karmaşık verileri yönetmenin iki güçlü yolunu, kayıtlar ve koleksiyonları inceliyoruz. Düşünün, bir çalışanın adını, ID'sini, maaşını hepsini ayrı ayrı değişkenlerde mi tutardınız? İşte bugünkü yol haritamız. Bakalım kodumuzu nasıl daha verimli hale getireceğiz? Her veri için ayrı değişken kullanmak işler büyüyünce pek de sürdürülebilir olmuyor, değil mi?
Neyse ki PL-SQL'in buna bir çözümü var. Verileri gruplayan bütünleşik veri tipleri. Kayıt dediğimiz şey, farklı veri tiplerini tek bir mantıksal yapıda bir araya getirir. Tıpkı bir kartvizit gibi. İsim, numara, pozisyon. Hepsi tek bir yerde toplanır. Koleksiyonlar ise aynı tipteki elemanları bir arada tutan bir gruptur. Aslında bir liste gibi. Mesela bir telefon rehberindeki isim listesi, hepsi aynı türden veridir. İşte bu bir koleksiyon. Kısacası en temel fark bu. Kayıtlar çeşitlilik, koleksiyonlar ise miktar için vardır. Peki, şimdi iki yaygın koleksiyon türüne yakından bakalım. Varray'ler ve Index by tabloları. Varray, maksimum boyutu belli olan sıralı bir eleman listesidir. Yani eleman sayısını en başta bildiğiniz düzenli listeler için harika bir seçenektir. Kullanımı oldukça basit. Sadece 3 adım. Tipi tanımla, değişkeni bildir ve kullan. Bakın burada 5 elemanlı bir string varray'ı tanımlıyoruz ve 2 elemanla başlatıyoruz. Sırada daha esnek bir yapı var. Index by tabloları. Bunları ilişkisel diziler de denir. Bunlar anahtar değer çifti gibi çalışır. İndeksler de sıralı olmak zorunda değil. Çok esnek. Bu kodla sayısal bir indeks kullanarak soyadlarına erişebileceğimiz bir tablo tipi oluşturuyoruz. Peki hangisini ne zaman kullanacağız? İşte bu performansı etkileyen çok önemli bir soru. Bu tablo harika bir özet. Tek bir satır için kayıt, sabit liste içinse varray idealdir. Bu yapıları doğru kullanmak kodunuzu hem daha temiz hem de çok daha verimli yapar. Kodunuzu bir sonraki seviyeye taşımaya hazır mısınız? Bu güçlü araçları hemen deneyin. PL-SQL'de alt program ve paketlere hakim olmaya hazır mısınız? Sağlam uygulamalar için kolları sıvayalım. Bugünkü yol haritamız bu şekilde. Alt programlardan başlayıp profesyonel kodlama ipuçlarına kadar ilerleyeceğiz. Hadi hemen başlayalım. İlk konumuz PL-SQL'in temel yapı taşı olan alt programlar. Şöyle düşünün, alt programlar kodunuzda ihtiyaç duydukça çağırdığınız, yeniden kullanılabilir küçük program parçalarıdır. Neden mi kullanmalıyız? Çünkü kodumuzu daha temiz, daha verimli ve bakımı çok daha kolay yapıyor. Şimdi de iki temel alt program türüne, yani prosedürlere ve fonksiyonlara göz atalım. Unutmayın, aradaki en kritik fark bu. Fonksiyon size bir değer döndürür, prosedür ise bir iş yapar. Örneğin bir tabloya veri eklemek gibi bir komutu çalıştırmak için doğrudan bir prosedür çağırırsınız. Fonksiyonu ise bir ifadenin içinde kullanırsınız. Mesela bir toplama hesaplatıp o değeri almak için. Şimdi sıra geldi kodumuzu profesyonelce organize etmeye. Konumuz paketlerin gücü. Paketleri bir alet çantası gibi düşünebilirsiniz. İlgili tüm prosedür ve fonksiyonları bir araya toplar. Bu yapının güzelliği şu: karmaşık detayları gövdede saklayıp dışarıya sadece basit bir arayüz açıyorsunuz. Peki bu blokların içindeki değişkenlere ne oluyor? Gelin parametre ve kapsam konusuna bakalım.
Değişken kapsamı tam olarak bu demek. Bakın, iç blok, dış bloktaki değişkene etiketiyle erişebiliyor. Ve şimdi geldik sizi amatörden profesyonelliğe taşıyacak o altın değerindeki ipuçlarına. İşte ilk ve en önemli kural, prosedürlerinizi ve fonksiyonlarınızı asla tek başına bırakmayın, paketleyin. Çünkü bu organizasyon ve performans için en iyi yoldur. Uygulamanız büyüdükçe size teşekkür edecek. İşte bir başka kritik kural. Asla tırnak içinde tanıtıcı kullanmayın. Gelin ne demek istediğime bakalım. Soldaki kullanım kafa karıştırıcı ve hatalara açık, sağdaki ise temiz, standart ve olması gereken. Bu basit ama etkili kurallar kodunuzun hem kalitesini hem de okunabilirliğini anında arttıracaktır. Unutmayın, tüm bu standartların amacı basit. Kodu insanlar için yazmak. Çünkü o kodu yarın siz veya başkası okuyacak. Son olarak kendinize sorun. Yazdığım kod ne kadar modüler? Bu ilkelerle cevabınız kesinlikle evet olsun.
Selamlar. Bugün PL/SQL kodumuzu nasıl daha sağlam hale getireceğimize bakıyoruz. Tetikleyiciler ve istisna yönetimi. Kodumuzun akışını kontrol etmek için hepimiz if, then gibi yapıları kullanıyoruz, değil mi? Peki ya işler planlandığı gibi gitmezse? İşte burada otomasyon ve hata yönetimi devreye giriyor. İlk konumuz istisnalar. Yani aslında kodumuzun acil durum planı. İstisna, basitçe adı olan bir hata demek. Onu yöneterek programın çökmesini engelliyoruz. Kendi istisnanızı yönetmek için 3 basit adım var. Hadi bir örnekte görelim. İlk adım declare. İstisnanızı tıpkı bir değişken gibi bir isim vererek tanımlayın. İkinci adım raise. Bir iş kuralı bozulduğunda bu komutla istisnayı tetikleyin. Ve son adım handle. Exception bloğunda bu hata olunca ne yapılacağını belirtin. Peki raise ile raise application error arasındaki fark ne? Hemen karşılaştıralım. Kilit nokta şu. Kod içi kontrol için raise, kullanıcıya mesaj vermek içinse raise underscore application underscore error. Şimdi de tetikleyicilere geçelim. Bakalım eylemleri nasıl otomatikleştireceğiz? Tetikleyiciyi siz çağırmadan veri tabanının otomatik çalıştırdığı bir prosedür gibi düşünebilirsiniz. Asıl amaçları veri bütünlüğünü korumak ve karmaşık iş kurallarını garantiye almaktır. Mesela bu klasik tetikleyici her yeni kayda otomatik ve benzersiz bir ID atanmasını sağlar. Ama teknoloji gelişti, artık bunun çok daha modern ve basit bir yolu var. Yani ayrı bir tetikleyici ve sequence yerine kimlik sütununu doğrudan tabloda tanımlayabiliyorsunuz. Harika! Konuyu toparlarken sağlam kod yazmak için en iyi uygulamalara hızla bir göz atalım. Bir loglama altyapısı kurun, paketlerinizi küçük ve odaklı tutun. Bunlar gerçekten çok önemli. Artık kontrol ve dayanıklılık için araçları biliyorsunuz. Peki siz daha iyi uygulamaları nasıl yazacaksınız?